Merhaba değerli izleyicim, Aklın Gizemi'ne hoş geldin. Öncelikle dinlemek yerine okumak istersen açıklamadaki linki tıklayabilirsin. Böylece blog siteme gidip okumaya başlayabilirsin. Şimdi sana bir sürü bilgi vereceğim. Böylece farkındalığın yükselecek. Konumuza geçmeden önce kanalıma abone olup beğenip zile tıklarsan çok sevinirim. Böylece bu değerli bilgilerin herkese ulaşmasına vesile olacaksın. Ne güzel, öyle değil mi? Bunları yaptığına göre konumuza geçebiliriz. beş sayısının pozitif yönleri, yani iyi huyları. Özgürlüğü seversin. Gelişme, yeteneklilik, anlayışlısın. Çeşitlilik, iyi uyum sağlarsın. Zihinsel merak, yani her şeyi merak edersin. Hayat tecrübesi, çok zekisin, akıllısın, bağımsızsın, sosyalsin, değişim, seçicisin, seyahat etmeyi seversin, macera perestsin, macera perestsin, birliktelik, aksiyon, adrenalini seversin. Dilim dönmüyor. Adrenalini seversin. <laughs> Negatif yönlerin, yani kötü huyların. Eleştiriye tahammül edemezsin. Sorumsuzluk, dikkatsizlik, kendini düşünme, düşüncesizlik, tutarsızlık, aşırı eleştiri ve şikayet, zevksizlik, can sıkıntısı, maymun iştahlılık. Bunlar negatif yönlerinde. Gelelim çok kötü huylarına. Çapkınlık. Gerçi bayanlarda nasıl söylenir? Bayanlar için bir kelime bulamadım. Ancak çapkınlık diyebildim bunun için. Sapıklılık, özgürlüklerin sınırlanması, alkol ve esrar düşkünlüğü. Ayrıca şehvet var. Eğer bu olumsuz huylarına sahipsen ve bu olumsuz huylarının geride bırakmak istiyorsan, bu kötü huylarını geride bırakmak istiyorsan meditasyon veya olumlamalar yapabilirsin. Senin için aşağıdaki açıklama kısmına bir tane şey koyacağım. Meditasyon linki koyacağım. Ona tıklayıp gidebilirsin. Gidip meditasyon yapabilirsin. En iyisini koyacağım. Çünkü kendim de uyguluyorum. Ayrıca bunları dinlemek yerine okumak istiyorsan da açıklama kısmında bulunan linke tıklayarak okumaya gidebilirsin. Bütün bu özelliklerin hepsini o yazıda okuyabilirsin.
Evet, devam edeyim bakayım ne yazıyor. Aynı anda bir sürü iş yapabiliyorsun. Hem konuşursun, hem işini yaparsın. Hem televizyon izlersin vesaire. O kadar yüksek bir enerjiye sahipsin ki diğer insanların senin hızına yetişemiyorlar. Aynı anda bir sürü iş yap- yaptığında kendini özgür hissediyorsun. Bir dili hemen öğrenebilirsin. Tabii başkası istediği için değil, sen istediğin için bu dili hızlıca öğrenirsin. Zaten sen istemedikten sonra hiç kimse sana o dili öğretemez. Ancak ve ancak kendin istediğin zaman o dili, o dili hızlı bir şekilde öğrenirsin. Bunu kendimden biliyorum. O dili hemen öğrenip konuşmaya başlarsın. Ben de beş sayısıyım ve hepsi de birebir tutuyor. İnsanlarla çok iyi bir şekilde iletişim kurabiliyorsun. Hiç dil bilme, bilmeden başka bir ülkeye gidip o ülkedeki insanlarla anlaşabilirsin. Arkasına geçeyim. Keşfetmeyi çok seviyorsun. Yeni deneyimler edinmek senin hoşuna gidiyor. Bağımlılığına dikkat etmelisin. Bazen zevkine ve keyfine düşüyorsun. Rahatlığına ve keyfine yenik düşerek madde bağımlılığına bağlanabilir, bağlanabilirsin. Buna dikkat etmelisin. Her şeyin dozunu ayarlamak gerek, öyle değil mi? Bunun için en güzeli çakra dengeleme meditasyonu. Çakralarımız dengeli olunca evren bile evren ve yeryüzüyle ve evrenle gökyüzüyle denge halinde oluruz. Tam bir normal insan oluruz. Normal insan olunca da e, daha güzel bir şey değil mi bu? Tam dengede olursun. En güzel şey dengede olmak. Ne dengesizlik ne denge, çok fazla dengede olmak. Tam ortası. En güzeli bu. Konuşkansın. İçinde bir şey tutma. Konuş. Konuştuğun için dinlemiyorsun. Ben de beşim ve bu etkilerin hepsine sahibim. Fakat ben eskiden negatif yanlarına kaymıştım biraz. Bunu dengelemek için çakra dengeleme meditasyonu yaptım ve kendime geldim. Böyle nasıl desem, dengede olunca daha güzel oluyor insan. Hmm. Sana önerim, konuşacak kimse yokken Eline bir kalem, bir kağıt al. İçinden ne geliyorsa yaz. Böylece kendini daha iyi hissedeceksin. İçindeki bütün duyguları kağıda dök. İçinden ne geliyorsa yaz. Bu seni çok rahatlatacak. Bizzat kendim sahibim. Buna kendimden şahidim. Ben de aynısını yaptım. Gayet iyi geliyor. Yazmak çok işine yarıyor. Çok rahatlatıyor. Ruhunu ve bedenini hem ruhunu hem bedenini rahatlatıyor. Diyelim ki kötü ya da iyi bir olay yaşadın. Ancak hislerini anlatacak kimse yok. Al elini, eline kalemi, defteri, içindeki bütün hisleri yaz. Çok konuştuğun için dinlemi, dinlemeyi öğrenmelisin. Karşındakine, karşındakine de fırsat vermelisin. Karşındakini dinlemeyi öğrenmelisin. Karşındakini de dinle. Ona da bir söz hakkı ver. Kısacası dinlemeyi öğrenmelisin. Rengin mavi. Bu yüzden mavi rengi hayatında daha fazla bu- kullanmaya özen göster. Eğer sen bir baba, anne, ablaysan, herkesin hakkında beş insanı varsa, artık her kimsen karşında beş insanı varsa onun konuşmasına izin ver. Onu susturmak yerine onu uyar. Nerede konuşması gerektiğini, nerede konuşmaması gerektiğini ona öğret. Ona yardım et. Beş konuştuğu zaman susmaz. Gerçekten de susmaz. Ama sustuğu zaman da tam susar ha. Böyle zor konuşturulur. Zor konuştururlar. Saha insanısın. Seni yapman gereken şey kendinin olup, kendin olup yapmak istediğin şeyleri bir sıraya koyup sırayla yap, yapmak istediğin şeyleri gerçekleştirmek. Yani ilk önce o listeyi yap. Bir tane liste yap kendine. O listeyi yaptıktan sonra o listenin başındaki şeyi hayata geçir. Yani sonucuna ulaşana kadar o listenin başındaki şey, şeyi yap. Çünkü çok büyük ve güzel bir enerjin var. Ve bu güzel yüksek enerji bayağı bir dolu olduğu için, enerjiyle dolu olduğun için eğlenceli enerjini doğru kullanmayı öğrenmelisin.
Bu gerçekten çok önemli. Ciddiyim. Gerçekten çok önemli. Çünkü enerjin çok ve bu enerjiyi nasıl kullanman gerektiğini öğrenmen lazım. O listenin başındaki görevini sonun, sonucuna ulaşana kadar sonuca ulaşana kadar ilerle ve sonucuna ulaş. Sonra ikinci göreve geç. O görevi sonucuna ulaşana kadar da yap. O görevde gerçekleştir. O görevde gerçekleştiğinde zaten için büyük bir tarif edilemez bir mutlulukla dolacak. Gerçekten çok güzel oluyor. Böylece o güzel enerjini düzgün, o ener, güzel enerjini düzgün kullanabileceksin ve düzgün kullanmayı öğreneceksin. Ben de bu yöntemi kendimde uyguladım ve iyi ki de uygulamışım diyorum. Gerçekten de bu liste çok işime yarıyor. Benim, bence sen de uygula bu yöntemi çünkü sen çok bir çok güzel bir enerjiye sahipsin ve bunu kullanmayı öğrenmelisin. Bu yöntem çok güzel bir yöntem. Benim hayatımı bayağı bir kolaylaştırdı. Çünkü kafam berraklaşınca neyi ne zaman nasıl yapmam gerektiğini öğrendim bunun sayesinde. Liste işi benim işime geldi yani. Çok rahatlattı. Kendine disiplin uygula. Çünkü sabırsızsın. Her şey bir anda olsun istiyorsun. Bu yüzden enerjini düzgün kullanamıyorsun. Bu yüzden liste oluştur. Her şeyi, her şeyi bir sıraya koy ve sırasıyla bu listede bulunan her şeyi hayatına geçir ve her birini de sonucuna ulaştır. Çok zekisin. Bunu hep hatırla. Hani demiştim ya, mavi senin rengin, mavi hayatında biraz daha bulundur. Mavi, hay- mavi rengi hayatında bulundur. Mavi giysiler, takılar veya eşyalar bulundur hayatında. Veya çakra dengeleme meditasyonu yapabilirsin. Böylece rahatlarsın, huzur bulursun. İşte bu yazı da onun devamıymış. Sayfaların hepsi birbirine karışmış. İnsanlar sana isteseler de yalan söyleyemezler. Çünkü sen o kişi söylemek istediği şeyi o söylemeden önce anlamışsındır ve buna kendini hazırlamışsındır bile. Bu çok güzel bir özellik bence. Odaklanma sorunun var. Sen düşündüğün şeyi çoktan kafanda yapmışsındır. Örnek, bir şirket kuracaksın. Normalde ilk önce o şirketteki O şirketi kiralaman lazım. Ancak sen bu aşamayı aşamaya gelmeden şirketi kurup yönetle, yönetmeye başlamışsındır bile. Bu yüzden odaklanmayı, odaklanma duyunu geliştirmen lazım. Daha rahat edersin. Özgürlüğü ve değişimi seviyorsun. Özgürlükle ve değişimin senin bir parçan. Özgürlük ve değişim senin adeta bir parçan. Tüm insanlara özgürlüğü ve değişimi anlatmalısın. Gezmeyi çok seviyorsun. Gezip gördüğün, deneyimlediğin, öğrendiğin bilgileri insanlara sunuyorsun. Gezdiğin sırada öğrendiğin bilgileri insanlarla paylaşıyorsun. Adrenalini çok seviyorsun. Tek başına hareket etmeyi seviyorsun. Başka insanlarla çalıştığın zaman onların seni yava-, onlar seni yavaşlattığını düşündüğün için tek çalışmayı seviyorsun. Çünkü çok hızlısın. Onların enerji, onların enerjisi senin kadar çok olmadığı için sana yetişemiyorlar. Bu yüzden de tek hareket etmeyi seviyorsun. Bu değişebilir. Bazı insanlar yalnız kalmayı sevmedikleri için birilerine ihtiyaç duyarlar ve belki de onlarla çalışmak isterler. Nadir görülüyor bu. Sezgilerin gerçekten çok güçlü. Sevgili izleyicim, bugünkü videonun sonuna geldin. Bugünlük benden bu kadar. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Bildirime tıklayarak bir dahaki videoya hemen gelebilirsin. İstersen Telegram kanalıma katılıp sorular sorabilirsin. Veya yorumlarda merak ettiğin soruları sorabilirsin. Elimden geldiğince yardım etmeye çalışacağım. Sorularına cevap vermeye çalışacağım. Açıklamaya bakarak bütün sosyal medya hesaplarıma ulaşabilirsin. Şimdilik bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Hep mutlulukla, bereketle, şifayla kal. Şimdilik bay bay.